Ham petrol fiyatlarındaki sert düşüş hareketi devam ederken WTI petrol New York'ta varil başına 50 doların altına indi. Amerikan tipi ham petrol 5,5 yılın dibine inerken Nisan 2009'dan bu yana en düşük seviyeyi gördü. Brent tipi petrolde %5'in üzerinde kayıpla 53 doların altına indi.
Ham petrol fiyatlarındaki sert düşüş hareketi devam ederken WTI petrol New York'ta varil başına 50 doların altına indi. Amerikan tipi ham petrol 5,5 yılın dibine inerken Nisan 2009'dan bu yana en düşük seviyeyi gördü. Brent petrol ise Irak ve Rusya'da rekor miktardaki arzın petrol fiyatlarını ayı piyasasına sürükleyen küresel çapta arz fazlalığının devam edeceği spekülasyonların artması üzerine Mayıs 2009'dan bu yana ilk defa 53 doların aşağısına geriledi. OPEC'in ikinci büyük üreticisi olan Irak, ülkenin Petrol Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre bu ay ham petrol ihracatını rekor seviyeye taşımayı planlıyor. Rusya'da ise Enerji Bakanlığı öncü verilerine göre arz Aralık'ta Sovyet dönemindeki seviyelere yükseldi. Brent petrol geçtiğimiz yıl %48 gerileyerek 2008'deki finansal krizden bu yana en sert düşüşü kaydetti. OPEC üretimi düşürmekten kaçınarak Amerika'nın kaya gazı petrolü üreticileriyle pazar payı için mücadeleye girdi.
Altın ithalatı 2010